Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Minecraft Edition'da.
Qala savaşları yapacağız ve bu eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atıp beklemeniz yeterli.
Bugün bizim konağımız, ee, konuğumuz
Bizim burada konuğumuz bir Steve, Steve kardeşimiz var ve bu sefer üç tane kala olacak ve üç tane kala, biri zombi, biri iskelet ve biri de koruma, demir ko- koruma olacak.
Merhaba Steve. Merhaba Steve, nasılsın? Şimdi seçelim. Birinci, ee,
Birinci ben seçiyorum ve ben seçiyorum bir numarayı. Ye arkadaşlar, bana elmas bloğu çıktı.
şimdi ben. Şimdi sen seç.
Ben seçiyorum. Ben
İkini seç istiyorsan.
üçü.
Yes, üçü seç.
üç.
Üçü seç.
Ne seçiyorsun?
O fiti fiti karamela sepeti.
<laughs> Lan saçmalama.
Seç lan.
Lan zorlama. Hangisini
Seç lan da.
İkiyi
seçiyorsun?
Seni gözlüyoruz.
seçiyorum.
Yes, tahta geldi.
Evet, tahta geldi.
Tahta geldi.
Bana taht geldi.
Hayır.
Hadi başlayalım.
Bakalım sana ne geldi Ma Mahmut?
Oğlum hansı güçlü lan? Diamond daha mı şeyin güçlüdür lan?
Aa, sana e, bir tane taş geldi. Evet, ben elmastan yapacağım.
Ben bakıyorum.
Ben burada e, yapıyorum.
Aslında, aslında hamısı güçlü lan.
Ve e, videomu bağlıyorum. Galaları yapıp videonu başlatacağım.
Sayın.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi biz galalarımızı seçtik ve kurtardık.
Kurtardı. Ben yol seçtim bu yanlara gelmeye.
Şimdi e, gördüğünüz gibi burada böyle bir yol var. Üç kalaya da gidiyor e, sette. Şimdi biz bu galalarda e, zombileri yarıştıracağız ve utana on bin T L hediye ve çok güzel eşyalar, zırhlar e, vereceğiz.
Hediyeler burada mı lan? Hediyeler burada mı lan?
Evet, zırhlar vereceğiz ve şimdi lan hediyeye bakma.
Başlayalım.
Şimdi şimdi arkadaşlar ve oyuna başlıyoruz.
Koymamışlar.
Şimdi gördüğünüz gibi sen git kendi yerinde. Ben başla dediğimde açıyorum. Serdar iki. Ay Creeper! Yarabbim ben hiçbir şey yapamam. Evet. üç, iki, bir, açın!
İki, bir, aç.
Bir dakika lan, ben açmadım. Yaratıcı moda girin.
Aç! Çabuk ol! Lan çıkın. Evet, çıkıyorlar bende.
Ben de çıkın lan. Niye çıkmıyorsunuz lan?
<laughs> Arkadaşlar onlar ki tembel uyuyorlar. <laughs>
Abi bence biri çıktı. <laughs> Biri bir eğlendi lan.
Biri ayaklandı, uyandı. Evet, gördüğünüz gibi ben ki buradan gidiyor.
Ben kalanın en başta çıkıyorum çocuklar.
Ee, sen sen yaratıcı moddan çık lan. Yaratıcı şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi zombiler geliyor ve biz orada ne olduğunu bilmiyoruz. Ve ben burada ne Doğru girmek için gördüğünüz gibi ben biliyor musun nereye gideceğim? Şimdi orada böyle bir yer kurmuştum ben. Zombiler gittikten sonra orada izleyebileceğim. Nasılsın?
Ben de bakabilir miyim?
Tamam gel.
Hadi gidelim lan.
Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi ben...
Tam diye bakayım.
Lan creeper creeper!
Erşi gel gel. <laughs> Şamil bunları bırak.
Lan bende ok var. Lan benim az canım kaldı. İki canım var. Ben çıkayım ok götüreyim ama merdiven yok.
Gel bize, gel bize.
Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Benim dostumu vurursunuz ha. Benim dostumuzu vurursun ha. Gel lan buraya.
Oh. Bir dakika bunu ben öldüreceğim. Lan öldü de.
Koy yemek yiyeyim ben. İster misin?
Oo, benimkiler, benimkiler sizinkileri
Hayır.
Kızı büyülü alma büyülü.
kırdı.
Ne?
Büyülü.
Büyülü?
Evet ister misin?
Ben size gelmek istiyorum uşaqlar.
Ee, hayır.
Buyur.
Korkuram ama.
Lan bende bir tane merdiven yok ya.
Al bakayım. A açayım kapını gel lan.
Ben, Şamil
Merdiven yukarıya çıkmak istiyorum.
Gel lan buraya.
Lan!
Sen kapını aç, kapını aç.
Kapını.
Ben de alıyorum lan içeri. Lan gelin lan buraya.
Lan!
Arkadaşlar lan golem, golem geliyor. Lan golem geldi. Ne oldu lan golem?
Lan goril hiçbir şey yapamaz.
Golem gel lan. Ne oldu lan golem? Çöz sen başına golem.
Lan yardım etsene.
benim golemime bir şey söylemeyin.
Sadık buraya gel lan.
Nerede gelin?
Lan gel lan. Lan geber lan.
Kapını açın gelin.
Gel ben şimdi gidiyorum. Ne vaziyette diye bakıyorum. Gördüğünüz gibi goriller sanırım kazandı.
Kim uttu?
Aa lan! Okçu var. Sen iki tane okçu var.
Halaldı cuman. Cuman cuman cuman.
<laughs> Lan bana açıyorlar. Lan lan lan. Lan tamam.
Girin içeri lan girin girin. Bakalım ne olacak. Ay golem hepsini indirdi lan. Girme lan içeri. Benim gol. Ne oldu lan gel gel. Golem vurun vurun. Okçular okçularım vurun. Okçular vurun. Okçular vursanız lan. Okçular ne durmuşsunuz? Vurun lan. Malades size. E, sen ne kadar golemin kaldı?
Bilmiyorum.
Aa, bir tane golem kaldı. Bir taçoy. Vurun vurun. Halaldı size vurun.
Sen o golemlerimi.
Girme içeri. Şamil girme içeri.
Lan öleceğim. İki canım kaldı. Lan yardım edin.
Lan gelin ben lan benim yerime. Bir dakika. Kapını bağlayayım. İyi misin oğlum?
Şöyle hızlıca canımı doldurayım, evet iyiyim.
Zoom lan.
Lan kapı niye bağladın?
L- lan Sadık vurma lan onları. Sadık.
Ben kaçıyorum kendi yerime.
Evet sanırım hiç kimse tutmadı. Şimdi ikinci rounda şöyle bir hızlıca geçelim.
Hadi her yeri bağlayalım. Arkadaşlar şimdi bir, bir, indi, e, bir tane başka bir şey geleceğiz.
İkinci rounda gidiyoruz.
Ben de gorillerim kalır.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci turumuza başlıyoruz.
Hadi düşün yapalım.
Ve arkadaşlar ben şimdi gidip bu kapını açacağım ki e, zom zombiler dayan.
Ben de açıyoruz. Aç. Açtık.
Bir dakika ben açmadım henüz.
Aç. Tamam açtık.
Bir dakika neyse.
Şamil, Şamil benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Gelin benim yanıma. Gelin gelin gelin. Üstten gelin üstten gelin.
Açtım ben.
Hadi gelin. Hamı benim yanıma, hamı benim yanıma. Gelin buraya bakalım.
Lan. Lan benimkiler sanırım öldürüyor.
Geldim.
Şimdi.
Şamil tez gel bizim yanımıza. Ben size bir şey yapacağım.
Geldim ben.
Gel hadi, hadi girelim.
Selam kardeş.
Şamil gel.
Fatih.
Tamam.
Sen gözlüyorum.
Geliyorum şimdi.
Ben aşağıdan geldim.
Yo, sen kal burada, kal burada. Ha, hamısını görek. Lan sen kaynak
Lan buradan görünmüyor ki, üstünü örtmüşüz.
Gel bir yana gel. Lan gel bir yana lan gel.
Ee, orada gözetleme odasında var.
Salih sen de gel.
Bende de var aslında.
Salih gelin gelin gelin. Burada ha buradadır.
Lan nerede bu?
Geliyorum.
Gelin ben aşağıdayım. Gelin lan.
Lan nerede? Ha, bu.
Geldim geldim.
Salih'i takip ele. Bir dakika arkadaşlar. Hayır. Golem hamısını öldürüyor lan. Tez gel lan buraya.
Lan benim benim <laughs> benim görünüyor.
İşte benim golemim.
Gel lan gel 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 gel. Tez.
Lan benimki kazanacak, emin olabilirsin.
Tamam ben ben Ay ben kaldım. Beni beni benimkileri vuramıyor.
Ya bende de var.
Ay zombi burada ne geziyor lan?
Ben iki tane yer yaptım.
Biz ikimiz Sadık'a karşı geldik. <laughs> Gel lan Sadık, size hamısı öldürecek. Gel buraya.
Ha ha ha. Benim kaz.
Lan bu nasıl golem? Golem vuramıyor lan.
Lan benimkiler kazanacak. Bir dakika, şimdi gidip ikinci bölümünü açayım. İki tane.
Gönderdim seni. <laughs>
Lan. Lan ben başka bir dünyada uyandım.
Nerede lan?
Lan çok uzakta.
<laughs>
Sen... Niye vuruyorsun? Ben şimdi sana ateş atacağım. Sen bir dur.
Özür dilerim.
Bir dur. Sana ateş atmasam ben şerefsizim. Şimdi bir dakika. Gör ne yapacağım sana. Lan. Yürü git lan. Nerede bura? Şöyle.
İyi sen o zaman.
Sanırım şu taraftaydı. Bunlar savaş yapıyorlar ama bilmiyorum nasıl. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi savaş gidiyor. Sonunda geldim.
Arkadaşlar biz ve Sadık bizi hamımızı vuruyor. Bu nasıl bir şey lan?
Çünkü onun
Adamları güçlü be bunun.
evet.
Şimdi seni yiyeceğim lan. Gel lan buraya şimdi. Neresi lan?
Lan ben yiyeceğim asıl.
Ha.
Sen burada kal yaxşı mı?
Lan gelin. Gidin. Lan size yol veriyorum hadi.
Hadi lan gelin.
Ben ikinci ordumu bıraktım.
Ben, ben ikinci adım bırakıyorum.
Lan koymak yok ya.
Bilmiyorum, bende yumurta vardı. <laughs> Ne yapayım be?
Lan bu nasıl bir oyun ya?
Hadi gelin benim yanıma, ben gelin benim yanıma. Bakalım nasıl oldu. Gel lan, ne oldu lan? Ne oldu lan? Gelin gelin, ne oldu lan? Gel lan buraya, gel lan buraya.
Şimdi şöyle arkadaşlar.
Golem, golem. Sen şimdi golem mi koydun?
Ben sizi koyuyorsun.
Ve arkadaşlar biz bu videonu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ve gelecek videoda görüşene kadar bay bay.